Peki mesela bu tür haberler çıktığında, e, ne bileyim işte mesela bu fotoğraf çıktığında ortaya, evet. O insanlar korkuyor mu?
Korkmaz olur mu? Ki korkuyor. Yani bu bir güç gösterisi.
Onu da iyi okuyorlar zaten, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani bu bir güç gösterisi.
Tekrar dışarı çıkmasından korkuyorlar.
Çok korkuyorlar. Tabii ki çok korkuyorlar. Yani tekrar dışarı çıkması demek eski halinden çok daha güçlü olması demek.
Siz korkuyor musunuz?
Ben korkmuyorum. Ben neyinden korkacağım? Ben ondan korkacak olsam zaten hiç bu işe girmezdim.
Neden sordum bu soruyu biliyor musunuz? Arkadaşlar hazır mı bilmiyorum. Adil Serdar Saçan'ın e, videosu. Peki, hazır olunca söylersiniz. E, biz de gireriz. Adil Serdar Saçan çok uzun yıllar eski organize şube müdürü mücadele etti. Hazırmış, bir e, izleyelim.
Sonra ben tahliye oldum. Sonra da iki bin on üç yılında on dört buçuk yıl ceza verdiler bana. on dört buçuk yıl. on yıl şey olmaktan, terör örgütü üyesi olmaktan dört buçuk yılda Fethullahçılarla ilgili çalışma izni aldığım yazının bir sureti evde bulundu. Üzerinde çok gizli kaşesi varmış. Gizli belgeleri açıklamaktan. İster inanın ister inanmayın. on dört buçuk. Bunlar tabii televizyondan da her Allah'ın günü. Zaten A dokuz kanalına bakın. Aslında bana orada bir büro açsalar da her gün gider gelirdim yani. Her Allah'ın günü haberlerdeyim. Bunların haberlerindeyim. Hem meslekten atılmışım, hem cezaevinden yeni çıkmışım. Bürom kapalı. Açtım büroyu, avukatlığa başladım. İkinci ay, üçüncü ayı Burak Abacı bir dilekçe veriyor İstanbul Barosu'na. Diyor ki bu Adil Serdar Saçan işkencecidir, işkenceden yargılanmaktadır. Avukatlık yasası beş, beş bir C'ydi sanıyorum. Ee, dan bu adama avukatlık yaptırmayın. Baro reddediyor. Barolar Birliği'ne itiraz ediyor.
Alalım.
Üstüne vazife sanki yani.
Az vaktimiz kaldığı için yoksa dinlerdik ama e, siz de işinizden oldunuz.
Evet. Yani ben hani tabii ben Adil müdürümüzün yaşadıklarının e, binde birini yaşamadım.
Evet. Ama
Yani o çok uzun yıllar sadece operasyon mahkeme süreçleri değil, bu örgütle çok uzun yıllar mücadele etti. iki bin on sekiz yılına kadar mücadele etti. doksan dokuz yılından iki bin on sekiz yılına kadar mücadele etti.
ama hayatını mahvetmişler.
Evet, tabii. Adnan Oktar birini takarsa, yani birini hedefe koyarsa sonuna kadar uğraşır.
İşte ben de onun için sordum. Siz hedefe konulmaktan e, korkmuyor musunuz?
Yok, korkmuyorum. Yani e, Ya ben e, şeye inanıyorum. Yani bu dosyada çok e, biz tevafuklarla karşılaştık. Ya ben kadere inanıyorum. Ben e, Allah'ın da e, buradaki mağdurlarla birlikte olduğunu inanıyorum. Çünkü bizim işimizi çok rast getirdi. Bu dosyadan dolayı da bir şeyler çekiyorsam e, yani o da e,
Vardır bir nedeni.
vardır. Yani yani o o benim için şey, yani benim için mutluluk ve huzur kaynağı.
<laughs> Bir sonu hayırlıdır belki.
Yani ben şimdi yani ben kimsenin giremediği bir şeyin altına girmişiz ekipçe. Yani bunlardan korkmamışım, işte menkıbeci birinden mi korkacağım? Ya da başka birinden mi korkacağım? Onunla mücadele etmeyi mi göze alamayacağım? Yani bu işte bunları kurtarmaya uzanan her el kırılır. Onu söyleyeyim net. Yani hani işte müştekiler, mağdurlar, avukatlar, biz müsaade edersek Allah müsaade etmez. Ben buna inanıyorum yani.
Peki Furkan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, değerli katkılarınız için.